İstiyorum. Çünkü bir kişiyle konuşuyorsun, bir anda diyor ki ay annem şöyle diyor. Ondan sonra diyor ki aa ben böyle düşünmüyorum, millet şöyle düşünüyor. Ya da diyor ki arkadaşım sevgilisi için şunu yapıyor. Niye sen yapmıyorsun? Yani kendi adına konuşmaktansa sevgilisini karıştırır, arkadaşını karıştırır, annesini karıştırır. Ondan sonra gider millet böyle düşünüyor de hep böyle yalnız, haksız, savunmasız hissetmeye başlarsın. Çünkü milletle nasıl başa çıkacaksın? İşte bu üçüncü kişiyi karıştırma psikolojisi. Bu psikolojide yeri olan birisi bir şey. Üçüncü kişiyi araya sokma, birinin sorununu sizinle doğrudan çözmek yerine üçüncü bir kişiyi devreye sokmasıdır. Amaç sizi kıyaslamak, değersizleştirmek, değersiz hissettirmek ve kontrolü elinde tutmaktır. Böyle e, olduğunda artık yalnızca partnerinizle değil, görünmez bir üçüncü kişiyle de mücadele ediyormuşsunuz gibi hissedersiniz. İki, nas-, nasıl yapılır peki? Bazen partneriniz size arkadaşımın sevgilisi şunu yapıyor, neden sen yapmıyorsun der. Bazen annem senin yanlış yaptığını söylüyor. Direkt tartışmayı başkasına katar. Kimi zaman da sosyal medyada başkalarının öne çıkartarak kıyaslama yapar. Ve çok sık duyulan bir cümle vardır. Millet şöyle düşünüyor, komşular böyle düşünüyor, arkadaşlar şöyle diyor. Burada kişi aslında kendi fikrini doğrudan söylemez. Görünmez bir kalabalığı araya sokarak sen tek başına yanlışsın, herkes benim tarafımda mesajı vermek ister. Neden yapar? Bu bir taktik. Baskı yaratmak, kontrolü elinde tutmak ve size olan kıskançlık, güvensizlik hislerini de size tetiklemek için, yani sizin içinizdeki olan o duyguları da tetiklemek için yapar. Kimi zaman başkalarını örnek göstererek bak onlar böyle yapıyor, sen eksiksin diyerek kıyas yoluyla baskı kurar. Kimi zaman da yalnızlaştırarak ilişkinin iplerini tamamen kendi elinde tutmaya çalışır. Başka kişileri öne çıkararak kıskançlığınızı tetikler ve sizi istemediğiniz bir rekabete sürükler. Çoğu zaman da zihninizde şu soruyu fısıldar. Acaba ben yeterince iyi değil miyim? Ya sana eski sevgilisinden örnek gösterir. O şöyle yapıyordu. Sessizce sana sen yetersizsin fısıldar. Ya da bizim komşular, bizim arkadaşlar şöyle yapıyorlardı. Sen içten içe bunu yapmadığın için kendini suçlu hissedebilirsin, yetersiz hissedebilirsin. Ya da o kişinin başka birinin Fiziksel özelliğini sana sürekli vurgular. Onun saçları şöyle siyahtı, senin saçın yok, ona saçları şöyle siyahtı. Sen hissettirmeye çalışır sende olmayanı. Mesela diyelim ki senin eşin yok, onun eşi var. Eşinin olmadığını hissettirmeye çalışır. Bu bir akrabaysa mesela. Sessiz bir kelime oyunu yapar. İşte bu özgüveninizi kemiren en sinsi tuzaklardır. Ve en önemlisi kendi sorumluluğunuzu almak yerine fikrini başkasının ağzından söylerler. Üçüncü kişileri kalkan gibi kullanır. Kısacası üçüncü kişiyi araya sokma yoluyla çoğu zaman karşısındaki kişinin güç kazanmasına yardım etmek için kullanır. Bir oyundur. Diyeceksin ki nasıl yani? Şimdi mesela topluluk içinde oturuyorsunuz. Senin her tarafın, yani her türlü kendine özgüveni yüksek bir insansın. Sadece bir taraftan belki üzüldüğün bir yönün var. Diyorsun ki hani herkesin burada eşiyle beraber oturuyor. Benim eşim yok. Kadın erkek hiç fark etmez. O hemen eşine ilgi göstermeye başlar. Aşırı bir ilgi göstermeye başlar ve senin oradaki çektiğin o sıkıntıyı göz önüne getirmeye çalışır. Aslında sen belki de sıkıntı bile çekmiyorsun ama eğer içinde bir yerlerde bununla ilgili bir şey varsa onu vurgulamaya çalışır, onu tetiklemeye çalışır. Buradaki esas mevzu senin içinde ne varsa ortaya çıkarmaya çalışmasıdır. Ama bu oyun sizin özgüveninizi, huzurunuzu, ilişkinizin sağlığını sessizce de zedeler sevgili can. Sessizce zedeler. Bazen bunu fark etmezsiniz. Öyle bilinçli yaparlar, öyle bilinçli yaparlar ki suçlayacağın kişi yoktur ortada. Sadece kendini suçlarsın. Ben işte kıskancım, ben şöyleyim, ben yetersizim, ben suçluyum, ben şuyum, ben buyum dersiniz. Seninle ilgisi yok. Tetikliyor, parmağını basıyor oraya. Üçüncü kişiyi kullanarak yapıyor bunu. Dört, psikolojik etkileri sürekli kıyasladığınızda içinizdeki sessiz ama derin bir yetersizlik duygusu büyür. Ne yaparsanız yapın hep eksik, hep geride olduğunuzu hissedersiniz. Üçüncü kişilerin devreye sokulması sadece yetersizlik duygusunu arttırmakla kalmaz, aynı zamanda kıskançlık ve özgüvenini de körükler, özgüvensizliği de körükler. Acaba gerçekten başkalarına daha mı değer veriyor? Benim yerim onun gözünde daha mı küçük soruları zihninizi kemirir. Çünkü size gerçekte değer vermediğini orada aslında açıkça göstermesine rağmen üçüncü kişinin arkasına sakladığı için siz bunu fark edemezsiniz. Fark edemezsiniz. Fark ettiğinizde de çok canınız yanar. Bu taktik kontrol elinizden kayıp gittiğinde Hissettirir. İlişkide iplerin artık sizin elinizde değil, görünmez üçüncü kişinin elinde olduğunu düşündürür. Bu kaygıyı yükseltir ve sizi sürekli diken üstünde tutar. Çünkü o görmediğin sekreter bir gün e, senin elinden sevgilini alacağını düşünürsün. Ya da o bilmediğin eski sevgili senin elinden alacağını düşünürsün. Ya da o bilmediğin komşu ya da bilmediğin iş arkadaşı, her kimse üçüncü kişi, anne de olabilir, abi de, kardeş de, evlat da olabilir. O üçüncü kişi kimse, tamam mı? O üçüncü kişi mutlaka senin elinden onu alacağını sana hissettirmeye çalışır ki kayıpla seni elinde tutsun. Zamanla değerinizin başkalarıyla ölçülüyormuş gibi algılanması özgüveninizi ciddi bir şekilde zayıflatır. Kendinizden şüphe etmeye başlarsınız. Kendinizi kanıtlamaya çalışırsınız. Daha da yıpranırsınız. Ve en tehlikelisi de dördüncüsü. Dön, bu döngü içinde, bu döngü içinde bir süre sonra kendinizi hep savunmada olursunuz, savunmada bulursunuz. Karşı taraf sizi hep bir kıyasladığında ya da üçüncü kişiler için içinde e, işin içine kattığında açıklama yapmak zorunda hissedersiniz. İçten içe şu düşünce ağır basar. Demek ki ben yetmiyorum. İşte bu düşünce insanın ruhunu en çok kemiren zehirlerden biridir. Demek ki ben yetmiyorum. Yetseydim bunu bana yapmazdı. Alakası yok. Taktik yapıyor sevgili can. Seninle ilgili değil. Kendisinin yetersizliğiyle ilgili senin damarlarına basıyor. Yani içeride senin problemin olmasa basamaz ya. İşte içerideki o problemini bulup bulup oralara basıyor. Sevgiye ihtiyacın varsa oradan girer. Şunu daha çok seviyormuş gibi davranır. İlgiye ihtiyacın varsa oradan girer. Neye ihtiyacın var? Paraya mı ihtiyacın var? O zaman da oradan girer. Yani senin nerede ihtiyacın varsa üçüncü kişiler tarafından bunu halleder. Üstelik de kendi üstünden yapmadığı için sen çok zor anlarsın. Beş. Nasıl başa çıkılır? Özellikle, öncelikle bu davranışın adını koyun. Bu üçüncü kişiyi araya sokmaktır. Adını koyduğunuzda artık yaşadığınız şeyin tesadüf değil, bilinçli bir taktik olduğunu görürsünüz. Ardından doğrudan iletişim talep edin. Net olun. Bu oyunu, bu konuyu seninle konuşmak istiyorum. Üçüncü kişilerin fikrine ihtiyacım yok deyin. Direkt meseleyi kişisel zemine çekin. Kıyasladığınızda ise açıkça şunu söyleyin. Benimle olan ilişkiyi başkalarının ilişkisiyle ölçemezsin. Bizim ilişkimiz sadece sen ve ben belirleriz. Böylece kıyas oyununu boşa çıkarırsın sevgili canım ve sınırlarınızı net bir şekilde ortaya koyarsınız. Her şeyden önemlisi kendi değerinizi hatırlayın. Sizin ölçünüz başkaları değil. Siz benzersiz ve değeriniz kıyaslanamaz.
Kıyaslar değil, kendi varlığınız belirler aslında. Ve eğer bütün bu çabanıza rağmen kendinizi hala çaresiz hissediyorsanız yalnız olmadığınızı da unutmayın. Güvendiğiniz yakınlarınızla konuşun, destek alın. Eğer yine de baş edemiyorsanız profesyonel yardım için biz buradayız. Arayın bizi, yardım edelim. Yardım istemekten çekinmeyin. Çünkü bu tür manipülasyonların yük tek başına taşımak zorunda değilsiniz. Bunu anlamak da çok kolay olmaz. Üçüncü kişiyi araya sokma basit bir kıyas gibi görünse de aslında çok güçlü bir manipülasyondur sevgili can. Sizi değersiz hissettirmek, kontrolü elinde tutmak ve yalnızlaştırmak için kullanılır. Ama unutma, sorunlar iki kişi arasında çözülür. Üçüncü kişilerin gölgesinde değil. Göz göze iletişim, sınırları belirleme, kıyasları reddetme ve değerinin başkasıyla ölçülmesine izin verme. Çünkü sağlıklı ilişki yan yana yürümekle kurulur. Üçüncü kişiler üçgen e, sıkışmakla değil sevgili canım. Eğer bu video sana kendini iyi hissettirdiyse, buradan bir şeyler aldıysan başkaları için de paylaş ve mutlaka beğen. Beğenmelisin <laughs> sevgili canım. Niye? Çünkü başkalarının da önüne çıksın diye. Abone olduğun için, katılda olduğun için katıl üyelerim. Devam ettiğiniz için size de teşekkür ederim. Sayenizde birçok insana yardım etmeye çalışıyorum. Gerçi şu an çok yeterli değil ama daha iyi olacak inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.